Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber PES iki bin on üçü yükleyeceğiz. Ee, size açıklamada verdiğim linke giriyorsunuz. Böyle bir site çıkıyor. Şu altta indirme linklerinden birine tıklayıp indiriyorsunuz. Ben torrentle indirdim. Şu en alttaki torrent. Torrent'i tavsiye ederim. Her neyse, indikten sonra şöyle bir e, dosya çıkacak. Evolution klasöründeki setup ile oyunu kuracağız. Evet. İleri. Lisanslı sözleşmeleri kabul ediyorum. İleri. Böyle bir yer gelecek. O da kurduğunuz yerdeki Beni Yok klasöründe yazıyor. Ben bunu açıklamaya da yazarım. Ben burayı yazayım. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, orada yazanları buraya geçirdikten sonra işte ileri diyorsunuz. Burada nereye kuracağınızı gösteriyor. Değiştirebilirsiniz burayı. İleri. Yükle. Böyle bir şey gelecek. Burası biraz uzun sürecek. Ben burada videoyu durduracağım. Dolduktan sonra devam edeceğiz. Dolduktan sonra böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Son diyorsunuz. Ondan sonra crack klasöründe bulunan dosyaları oyunu kurulu olduğu yere, yani C D program dosyaları, burada Konami var. Bunun içine bunları atıyoruz. Hedefteki dosyaları değiştir. Devam. Oyuna girelim. Giriyor.